Dicle'nin sesi. Çok uzaklarda, sürgün ülkesinde bir inilti. Bir inilti, bir inilti ki yabancı bir güneş altında, şavkın altında, yabancı yıldızların, yabancı bir ayın, yabancı bir bayrağın. Seni düşünüyor. Sen çoktandır unuttuğum bir çobanın kavalı, bir atın koşusu, uzaklarda kalmış bir muğrip rüzgar misali. Dallarını, yapraklarını, tanelerini özlediğim bir dut ağacı, kokularına doyamadığım bir reyhan dalı, zambak çiçeği. Artık haber alamadığım bir turna sürüsü. Sen, sen unutulmuş kaderim, sen yitirilmiş aklım, hafızam. Seni düşünüyorum. Seni düşünüyorum kayboluş ülkesinde. Seni düşünüp havvar diye bağırıyorum. Havvar! Ben, sen, bizler ne çok yorgunuz. Savaşlardan, kavgalardan, matem ve taziyelerden, yolculuklardan, göçlerden, darbe ve yaralardan. Boynumuzdaki boyundurluk, el ve ayaklarımızdaki zincir, dilimizdeki kilit, ölümü ruhumuzun galübeladan beri süregelen esaretten yorgun. Kaybolmuş artık çok uzaklarda, Dicle'yim ben, Dicle'nin sesi. Seni anlatan ses, yalnız ülke, sessiz toprak. Ben yorgun, sen yorgun, biz yorgun. Dört nala kalkan atlar, kınından çekilmiş kılıçlar, patlayan toplar, gelip geçen ordular, gökyüzüne ulaşan fermanlar, etrafı esir alan naralar, yanan kasır ve kaleler, kaldırılan, talan edilen, kaldırılan, talan edilen evler. Şimdi hepsi yorgun yüreğinde incecik bir çığlık. Sen, evet sen, Nuh Nebi toprağı dayan, Nuh peygamberin sabrıyla, şefkatli yaratıcının kandilinin ışığıyla, nuru kara dumanın ardında, aydınlık gecenin karanlığından sonra, sen insanlığın şefkatli kadim toprağı, neler gördün, neler duydun sen?
Gelip geçen kaç padişah, kaç kral, kaç imparator, kaç komutan, kaç paşa, kaç yangın, kaç tufan, kaç yıldırım, kaç felakete şahitlik yaptın sen. Gelip geçtiler tümü, bir sen kaldın bir sen. Gideceğim ben. Gideceğiz biz, kalacaksın sen. Ey Adem ile Havva'nın uzak toprağı, matemin toprağı, timsali sabır ve metanetin Dicle'yim ben, Dicle'nin sesi. Atalarının sözüyle mırıldanan söz, Melek Tavus'un boynunda bir mercan gibi asılı. Adem ile Havva'nın, Enoş peygamberin kitabında yazılı. Nuh tufanında güvercinin gagasından tünemiş, inançlı İbrahim'in ruhunda yankı. Kurban İshak'ın yüreğinde korku. Cudi'de gemi, Urfa'da Halilür Rahman, Ninova'da Yunus Nebi, Harran Ovası'nda Eyüp, Zagroslar'da Zerdüşt, Latiş'te Müsefareş.